Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Maalesef ki bundan önceki video, aslında yüklemek istediğim video ya da siz hızlı bir şekilde görmüş olacaksınız onu slow motion modunda çektiği için ses kaydı yapmamış arkadaşlar. O kadar güzel bir video çekmiştim ki aslında çok üzüldüm. Sesi de geri getiremiyormuşum. Slow motion'da çektiğim için ses de olmuyormuş. Üzüldüm, yapacak bir şey yok. O yüzden tekrardan bir vlog başlatmak istedim. Dün bazı işlerimiz vardı. Cenazeye gittik. Cenazemiz vardı. Arkadaşımızın anneannesini kaybettik. Sonrasında eski eve gittik. Bütün eşyalarımızı topladık. Yarın anahtar teslimi yapacağız artık eski evimizin. Avukatla görüşeceğiz bugün de. Eski evin elektriğini, suyunu kapatacağız bugün. İnternet problemimiz var burada. İnternetimiz çekmiyor. Burada fiber altyapı yok. Biz fiber altyapıda kullanıyorduk eski evimizde. O yüzden bazı sıkıntılar yaşıyoruz internetle alakalı. İnternet bizim için çok önemli. Muhtemelen Superbox alacak gibiyiz bugün. Onu araştıracağız. Demir annemdeyken de bu işleri halledelim dedik. Sonrasında da gideceğiz ve demirimizi alacağız arkadaşlar. Böyle bir gün geçecek. Öyle. Şimdi hazırlandık. Bilgisayarımı falan da aldım. Evde internet olmadığı için orada burada yüklüyorum işte. Evet, çıkalım hadi bakalım. Ay dün ne kadar güzel video çekmiştim ya. Üzüldüm vallahi. Sonrasında göstereceğim arkadaşlar evi. Daha ev yerleşmedi. Halılar vesaire böyle gördüğünüz gibi ev bomboş. Tarık hazırlandı, şimdi çıkıyor. Dışarı çok sıcak. Şöyle bir buzlu su aldım. Suyu sana veriyorum aşkım.
Bilgisayar bende çünkü. Bugün ancak elektriği kapatabildik ve interneti açtırabildik. Başka hiçbir şey yapamadık maalesef ki. Yetişmedi yani, oradan oraya oradan oraya derken eve geldik, dinlenelim dedik. Annemlerin evindeyiz şu anda. Demir birazcık ateşlenmiş. 38'i geçmek üzere şu an ateşi. Ona bir ateş düşürücü verdim. Birazdan o da gelecek. Karşılar şimdi. Bize bir şeyler atıştıralım, sonrasında çıkalım dedik. Yemek de yemedi. Olduğu gibi bıraktı. Bakın yemeğini olduğu gibi bırakmış çocuğum, hiçbir şey yememiş. Of vallahi havuzdan oluyor galiba muhtemelen ya. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Havuzdan enfeksiyon kapıyor olabilir. Doktorumuz da çünkü paylaşmış birkaç post. Onlara da baktım. Ondan şüphelendim. O yüzden birazcık havuz olayına ara vereceğiz. Zaten babaannesi ona havuz almıştı. Artık onu kullanır. Bu arada şöyle bir sandık yaptırmış annem buraya. Bu sandığın içinde ne vardır sizce? Ay bu yırtılıyor yalnız. Bu bunu taşımaz. Bunu şöyle ağır bir sandık, içinde Demir'in eşyaları var ama aşırı ağır. Yani şunu kaldıramıyorsunuz. Çok zor. Şöyle perde falan koymuş annem buraya. Gayet güzel olmuş. Bence şuraya hasır bir avize alsa. Hani Ikea'da vardı ya, göstermiştim daha önce. Çok şık gösterir bence bu alanı. Şunları çıkartıp buraya güzel bir hasır avize. Ortamın bütün havası değişir bence. Ya bu da güzel duruyor ama o hasır avizeler mükemmel gözüküyor. Çok seviyorum onları. Burada da annemin yeşillikleri var. Şunu bir çalasım var arkadaşlar. <laughs> Getiresim var. Şu çok güzel duruyor ama bu zehirli olandı galiba. Emin değilim. Onu bana yazar mısınız? Zehirli miydi bu? Yoksa şu neydi? Neydi onun adı? Zehirli olan hangisiydi? Tam hatırlayamadım. Bu arada burada televizyon var. Ben varım. <laughs> Böyle bir televizyon aldı annem buraya. Bu ama çok şık. Buraya da böyle yeşil bir alan yapmış. Ufak değişiklikler yapmış yani burada annem. Şöyle hasır şapkalar var mesela. Şöyle eski işte radyolar falan var. Buraya güzel bir dekorasyon yapabilir. Şapkaları koyardım ben olsam. Sonrasında işte bu eski tüme şeylerden koyardım. Güzel bir alan oluştururdum. Ama yine bu haliyle de eskiye göre çok çok iyi. Yavaş yavaş burasını düzenliyor annem. Şu da çok güzel olmuş. Bu arada benim de var burada aynalı böyle süslerim. Onu alacağım şimdi, annem onu hatırlatacağım bana ver diye. Berrak Su şöyle bir graten yapmış. Makarna.
Kremalı makarna mı? Öyle bir şey. Beşamel soslu makarna yapmış, pardon. Yeni aşçımız biliyorsunuz, aşçı adayımız. Annem bize sulu köfte yaptı arkadaşlar ama pişirmemiş. Neden pişirmedi onu bilmiyorum. Biraz çorba var, çorba içeceğiz. Şu benim muhtemelen. Benimkileri buzluğa koymuşum değil mi? Benimki burada. Ya evde yemek olmadığı için bana dedim anne bir sulu köfte hazırlayabilir misin? Ben gidince hemen hazırca yapayım dedim. Çünkü ancak küçük tüpte yemek pişirebiliyorum. Demir'de ev yemeği yesin istiyorum. Burada da şimdi bir şeyler atıştıracağız evde <laughs> yememek için. Makarna ve çorba içeriz. Sonrasında yarın da artık bu sulu köfte yaparım. Yarına da böyle bir yemeğim olmuş olur. Sabah erkenden çünkü çıkmam gerekiyor. Tırnaklarımı yaptıracağım. Oradan da kadın doğum kontrolüme gideceğim. Hadi sana biz büyüğünü alalım. Onu Bilge'ye bırak anne.
Neden getirdin anneciğim? Verelim mi komşuya?
Yok.
Neden?
Ama sana ait değil anneciğim o.
Yok.
Tamam biz sana daha büyüğünü alalım. Bırak onu.
Bilge'ye vereyim ben.
Yo biz yenisini alacağız Demir'e. Hadi bırak onu.
Aa, öyle mi?
Kocaman büyük alacağız oğluma. Ver annem hadi.
Ya.
Ama anneciğim Bilge sana küser.
Ya.
O bize ait değil ama.
Ya.
Yağ diye bir şey yok. Yoğurt.
Ya.
Yoğurt.
Üzerindeki hangi renk?
Ma.
Ay.
Hayır hayır, üstündeki tişört.
Demir bu ne renk? Bordo.
D.
Bordo.
Boyo.
Boyu.
<laughs> Değil mi?
Mi. Ma. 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 Ma.
Renkleri
Ma.
Araba... Evet anneciğim ama arabayı tamire geldik. Birazdan bitecek ve gideceğiz, tamam mı aşkım? Bak abiler arabamızı tamir ediyorlar. Tamam mı bebeğim? Tamam mı Demircik? Şimdi de karpuz almaya geldik arkadaşlar.
Tamam eyvallah.
Yine bir hamile isteği.
Küçük pazar o zaman.
İsteklerimiz bitmiyordu.
Küçük pazar.
Evet, karpuzumuzu Tarık seçti arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Bakalım.
Bakalım nasıl olacak.
Ama kokusu buraya kadar geldi, bagaja koydun.
Ya bugün bir paylaşım gördüm ben Instagram'da. Şey yazmış adam bir tanesi. Çocuklarınıza işte niye kola içiriyorsunuz? Karpuz yedirin. Yedirin abi de. Yok ki güzel karpuz. Daha hiç bak 10-15 kere karpuz aldık ya da daha bir tane güzel karpuz yiyemedik. Hep salatalık gibi. Bir de pahalı.
Babana. Babana.
Evet oğlum, babaanneye geldik. Karpuz yiyeceğiz babaannene.
Nasıl da biliyor ya babaannesini.
Şimdi karpuz yiyeceğiz babaannene.
Geldik.
Babam.
Babana.
Aç da kapıyı hadi.
Evet biraz sıcak geliyor ya.
Aç kapıyı da.
At.
Koş koş babaanneye. Demir babaanneye koş.
Oğlum, neredesin? Göremiyorum Demir'i.
Aslında çabuk yaptım. Aa, hayırlı uğurlu olsun.
Aa, annem balkon takımı almış.
Sonunda yaptın yani.
Evet.
Ben Kapıkale'den aldın değil mi bunu? Gördüm ben bunu geçen hafta.
Ha.
Banyo zaten çok pahalı abi.
Çok güzelmiş. Güle güle kullan.
Hiç gereksiz pahalı yani.
Şunu anne tel var ayağında.
Aa, kim gelmiş?
Şunu buzluğa atarız.
Oda.
Kim orada anneciğim?
Kim orada?
Oda.
Kim orada babacığım?
Kim var orada?
Oda.
Ay bu Antalya'nın nemi nedir ya? Sıcağa geçtim de nem gerçekten çekilmiyor. Çıktık şimdi kayınvalidemden karpuz almıştık. Karpuz yedik. Legoş'un maması bitmiş. İnternetten sipariş edeceğim ama şimdilik bir mama alacağız. Yani yediği mama çok güzel, kaliteli bir mama. Her yerde bulunan bir mama değil. Ya böyle pet shoplardan alıyoruz ya internet üzerinden alıyorum. Güvendiğim bir yer var, oradan alıyorum genellikle. Ama şimdilik bir iki gün idare edecek kadar alacağız bakalım. O yüzden biraz daha erken çıkmak istedik. Bir de sinek kovucu sprey almamız gerekiyor. Nereye gidiyoruz anneciğim?
Ave.
Evet, evimize gidiyoruz. Evimize geldik. Demirciğin ateşi düştü ama kontrol etmem gerekiyor gece boyunca. Neden korktun anne? Neyden korktun anne? Buralarda bunu yapmaya başladı. Korktum korktum diyor ama neden korktuğunu anlamıyoruz. Ne oldu anne?
Koku.
Neyden korktun ama? Oy, ağzını burnunu yerim. Duşa girelim mi? Süt yapayım mı sana hadi?
Ya.
Duşa girelim, arabalarımızı yıkayalım. Ondan sonra da sütümüzü içelim, uyuyalım, olur mu bebeğim? Hepsini mi götürelim? Bekle o zaman, ben sana süt yapayım, bekle. Tamam mı? Burada oyna sen bir. Ben sana süt yapayım, gidelim, olur mu? Kedilere de bay bay yap oradan. Bak kediler sana bakıyor. <laughs> Evet, aşağıda kediler var anneciğim.
Ata.
Az önce yatağına yatırdım. Kustu. Şimdi yanıma aldım. Nöbetçiyim yani arkadaşlar. Sabaha kadar nöbet tutacağım. Sabahtan ateşi vardı. 4 saatte bir Calpol veriyordum. Doktoruna yazdım şimdi. Muhtemelen üşüttü diye düşünüyorum. Çok öksürüyor çünkü.
Baygın yatıyor birazcık. Takip edeceğiz bakalım. Eğer geçmezse, ateş tekrar ederse yarın bir çocuk doktorumuza götüreceğiz Demirtaş'ı. Günaydın.
Çekil oğlum.
Evet, güvenlik kapımız takılıyor. Tarık onunla uğraşıyor. Demir bugün biraz daha iyi. Ateşi düştü yani, ateşi yok. Takip ediyoruz. Evet, Demirtaş'ı evde bıraktım. Keyfi gayet yerinde ama ateşi çıkar vesaire diye Calpol'ünü de koydum. Muhtemelen üşüttü diye düşünüyorum. Bağırsaklarında da problem olabilir. Belki bugün doktora götüreceğiz eğer geçmezse, ateşi tekrar ederse. Şu an ateşi yok. Şimdi ben tırnaklarımı yaptırmaya geldim. Tırnaklarımı yaptırayım, sonra Demir'le Tarık'ı alacağım. Kadın doğum kontrolüne gideceğiz. Demir'in durumuna göre de çocuk doktorumuza gideceğiz. Bakalım, böyle bir gün oluyor arkadaşlar. Bütün işlerimizi bugün yetiştirmeye çalışacağız inşallah. Evet, Demirçiğin ateşi birazcık yükseldi. Şimdi babaanneyle birlikte gidiyoruz. Çocuk kontrolüne. Ama toparlıyor gibi. Bir yükseliyor, bir düşüyor. Dolven verdik, bakalım şimdi takip edeceğiz Demirtaş'ı. İyi misin anneciğim? Demir. İyi misin? Aa, iyisin demek ki parkı gördüğüne göre. <laughs> Ne bileyim, park
Parkı nerede gördü ya?
Buraya
diyor.
Park yok ki bu.
park diyor işte buraya. Yeşillik gör diyor.
Demir nereye geldik oğlum biz? Hı.
Elimizi yıkamaya geldik.
Evet, elini yıka. Güzelce yıka elini.
Tamam. Şimdi kapat.
Kapat hadi musluğu.
Kapat şimdi. Temiz oldun tamam. Kapat.
Bastır. Öyle değil. Kapat.
Aşağı, aşağı bas.
Heh, aferin sana.
Aferin.
Nereye geldik biz? Kardeşe bakacağız değil mi?
Kurula elini.
Kardeşi görmeye geldik. Lavine bakacağız. Hı? Demir.
Bakalım büyümüş mü küçük kız? Ha? Küçük kız büyümüş mü? Bakalım. Bir bakalım.
Hadi gel.
Getir atalım onu çöpe. Hoppa. Attık çöpe.
Merhaba.
Hı.
Nasılsınız? Hoş
Merhaba.
Doktorumuz da
geldiniz.
İyiyim.
geldi.
Siz nasılsınız?
Merhaba hocam.
Teşekkür ediyorum. Her şey yolunda mı? Yolunda hocam. Evet. 32 olmuşsun. Evet. Rapor gibi bir şeye ihtiyacın var mıydı senin? Bugün verelim onu bir tane.
Evet hocam. Bugün vereceğiz diye konuşmuştuk.
Bugün sen yorgun görünüyorsun. Niye? Sıcaktan mı?
Ev taşıdık
Ev taşıdık biz hocam ya.
Ha belli.
hocam. Bir haftadır.
Ha, bebek mi?
Yani.
Hayır hayır, şimdi yıkadık. Pis değil.
Pis değil oğlum, yıkadın ya elini.
Uydurma. Pis değil.
Biliyor suyla oynamayı o zaman.
Çok.
Bütün gün.
Hayır, şimdi yıkadık.
Bak Demir bebeğimize bak anneciğim.
Bak bak bebeğe bak.
Kimin saçları sarışınmış daha önce?
Benim bebekliğim.
Evet öyle mi? Ha.
Demir kardeşi gördün mü?
3 yaşına kadar sapsarıymış. Sonra kumrala dönmüş. 1,5 kiloydu hocam.
Evet, tam 2 kilo, çok güzel bakmışsın.
Haftada şu an 250 gram mı alıyor?
Şu anda öyle bak, gelişim grafiği çizdiğim zaman bakayım geçen sefer.
O kadar yorgunluğa rağmen kilo almış yani.
Evet. Gelişimi çok iyi. Yani 1.578'miş. Yani 200 gram almış haftada.
Aslan burcu geliyor güçlü. Çok iyi.
Aşağı. Demir kardeşine bak. Kardeşi bak.
Bakalım yüzünü gösterirse.
Çünkü tekmeleri de çok sertleşti.
Bir de plasentan senin ön duvarda değil arka duvarda ya, o yüzden çok daha net görüyorsun. Şu cilt ya.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şu cilt ya. Cilt altı ya, zayıfsın.
Oraları ellemek yok, tamam mı?
Cilt altı fasya, uterus tabakası yani 3 santim aşağıda bebek şu an.
Yok, bu aralar hissediyoruz artık ya. Elini ayağını görüyoruz yani.
Çok. Hatta ben sana şunu söyleyeyim. Yani şimdi yüzünün önünde kordon var, onu çekerse göstereceğim ama baksana ayaklarını, ellerini, her şeyini o kadar iyi gösteriyor yani.
Oy.
Bak suratına.
Ya gösteremedim. Kontrolden çıktık. Eve geldik arkadaşlar. Demir toparlandı gördüğünüz gibi. Kapıları böyle Tarık yaptı. Tamam, mamayı sen götür anneciğim. Babayı bekleyelim önce bir. Olur mu bebeğim? Hadi gel. Biskolata erkeğim benim. Tutunarak in yavaş yavaş. Ay bu kapılar çok iyi oldu arkadaşlar. Evet. Aferin, yavaş yavaş in.
B.
Babayı bekleyelim. Çık bakalım. Gidiyoruz. Babayı <laughs> öyle mi götürüyorsun? Bakın burada da kapımız var.
Burada.
Demir.
Demircik.
Kim gelmiş oğlum? Hadi kalk. Kalk bak babaanne sana ne almış bak.
Bak babaanne sana ne almış? Ay Demir.
Aa, oyuncak almış babaanne sana.
Hayır, başka çocuklara vermeyelim. Tarık Demir oynasın.
Tamam, oynamayacaksa ben onu alayım başkasına vereyim. O zaman al. Gel.
Ay.
Sana almış babaanne.
Al burayı yanımıza koy.
Ay, ay ateşi varmış oğlumun.
Al yanımıza koy, kimse almasın hadi.
Ay ateşlenmiş oğlum.
Ver babası.
Al. Demir.
Evet, bugün sinekliğimiz takıldı arkadaşlar. Bu kısımda sineklik yoktu. Bunu şöyle farklı yaptırdık. Daha önce ben hiç görmemiştim. Normalde tek kapı olarak yapıyorlar biliyorsunuz. Böyle ikili şekilde yapmış sinekliğimizi yapan abi.
Ben salata yapacağım. Tamam, ben salata yapıyorum.
Yani şuradan şöyle iki elle açıp açmam gerekiyor.
Salata yapıyorum dur.
Demir'in de kolay kolay açamayacağı bir şey.
Bir tane siyah bıçak var.
Gayet güzel oldu ya. Vallahi.
Oğlum sessiz.
Begoş dışarı çıkmaya çalışıyor ama Paris taşları daha olmadı. Yaklaştı onlar. Aşıları olmadan da çıkartmak istemiyorum.
Ama bir deniyor yani çıkmayı. Demir biliyorsunuz tuvalet eğitimine yavaş yavaş başladı arkadaşlar. Böyle çamaşırlardan aldım ona. Çok tatlı gözükmüyor mu? Babaanne, babaanne aç aç diyor. Yalvarır gibi babaanne diyor çocuk ya. Tarık da Demir'e ilaç almaya gitmişti. Yeni geldi. Bulabildin mi aşkım ilaçları?
Buldum aldım dolapta. İşte durmadan çalışıyorum bak. İlacı aldım geldim, bir de salata yapıyorum şu an.
Çalışkan arım.
Sonra yemek yapacağız.
Geçen gün burada video çekmiştik ya, çok güzel bir video çekmiştik, hatırlıyor musun? Sen konuşmuştun.
Hı.
Onların hepsi gitti. Benim konuşmalar, video gitti.
Hı.
Bugün mangal günümüz arkadaşlar. Tarık'ın spesiyeli bir salata var. Onu yapıyor şu anda.
Evet.
Çok lezzetli oluyor. Sulu yapıyorsun değil mi sen bunu suyla?
İşte kebapçı salatası diye geçiyor.
Nasıl profesyonel doğruya görüyor musunuz? Aşçılara taş çıkar.
Meslek hayatıma, turizme mutfakta başladım. Çok domates soydum.
<laughs> Berrak suda garibim domates soyarken elini kesmiş ya. Kıyamam ya. <laughs> İki kere falan kesmiş.
Öğrenecek yani.
Onu baban açacak. Baban şeyi bulsun.
Efendim babacığım. Ama babacığım ben sana yemek hazırlıyorum. Salata yapıyorum sana, dur. Dur lan ne? Tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Havuzu istiyor.
E tamam, kuruverin.
Aa, şey nasıl şişireceğiz?
Şeyi nerede?
Kim gösterdi o havuzu?
Pompa nerede?
Valla pompa yukarıdaki çekmecelerden birinde gördüm sanki Ceylan. Odadaki.
Anneciğim yarın abla gelecekmiş. Abla kuracakmış onu, tamam mı?
Abla kim?
Ablayla birlikte yüzersiniz. Yarın babaannen Kübra'yı getirsin. İzin verir mi annesi?
Ben de izin veririm. Ben
Tamam, babaanne Kübra'yı getirsin, birlikte yüzün, olur mu?
Sen önce iyileş.
Doktorumuzun verdiği sprey ve buhar arkadaşlar. Dolven ve Calpol alıyor zaten şu anda da. Bak.
Hadi terliklerini giy ama bak burada terliklerin.
İkide bir bahçeye çıkmak istiyor.
Al.
Bu arada birçok kişi yazmıştı arkadaşlar, işte kapılar çok tehlikeli vesaire diye, ama bu güvenlik kapılarını koyduktan sonra inanın çıkamıyor.
Al terliklerini.
Yani çıkmak da istemiyor zaten biz buradayken. Sabahları birazcık zor oluyordu. Israr ediyordu. Atta atta diye yukarıyı gösteriyordu. Ama şu anda biz neredeysek o da orada. O güvenlik kapısını da koyduktan sonra anladı yani her istediğinde oraya çıkamayacağını. 3 yerde var bu arada. Tarık bunu bir tık böyle üstüne taktı. Şu alana olmuyormuş. Böyle de güzel oldu bence. Şurada oynuyor çünkü Demir. Arabalarını falan koyuyor.
Gayet güzel oldu değil mi? Kullanışlı oldu.
Hı hı.
Siz şimdi biliyorum evin genel halini çok merak ediyorsunuz ama çok fazla eksiğimiz var. Eksiklerimiz bitsin, sonra ev turu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün de güzel bir mangal günü yapalım. İnşallah demir tekrardan ateşlenmez ama takipteyiz şu anda. Annem şöyle külbastı getirmişti. Külbastı yapacağız. Salatamız var. Bu arada yemeklerimizi küçük tüpte yapıyoruz. Çorbayı falan onda yaptım. Bugün yayla çorbası yapmıştım Demir'e. Ama içmedi. Canı sağ olsun. Ben ne yapayım?
Yapacak bir şey yok. Sadece mangalı yakacağım ben işte. Onu siz yakamazsınız şimdi.
Ben masayı falan sileyim. Yavaştan sofrayı hazırlayayım o zaman ben de tabakları falan.
Meow, meow.
Miyav, miyav. Allah miyav gelmiş.
Gitti.
Hadi gel yıkayalım limonumuzu. Hadi gel.
Nereden aldın limonu?
Ben aldım. Aldırdım yani. Ağaçta. Sizin yan bahçede var ya. Hadi gel limonumuzu yıkayalım. Hadi. Tane daha değil. 2. 3. 3 diyoruz.
Demir sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın sen?
1. Söyle. 2. Söyle. 2. 2.
Genzi tıkalı ya. Burnun mu aktı anneciğim?
3. 3. 3 parmak. 4. 4 parmak. 5. 5 mi? 5. Oo. Oo. 1 5 2 5 5.
Bu evde mangal şey olurum ya profesörüm.
<coughs>
Baba ne yapıyor Demir? Ne yapıyor baba?
Mangal. Mangal.
Mangal. Evet anneciğim. Evet arkadaşlar, kayınvalidem gitti. Sonrasında Demir baygın bir şekilde burada uyuyakaldı. Hala ateş devam ediyor. O yüzden Demir'le biz yukarıda yatıyoruz. Yatak odasında takip ediyorum yani. Doktorun verdiği ilaçları, takviyeleri kullanacağız. Ekstra probiyotiğe başlayacağım bu arada yarın. Şu an bu ateş düşürücüleri aldığı için o da kabızı tetikliyor olabilir diye düşündüm. Atada bunların hepsini kullandığım için az çok tecrübeliyim. Ay nefes nefese kalıyorum. Buhar vereceğim şimdi Demir'e. Şu buhar başlığını takacağım. Burnuna taktırmıyor çünkü. İlacını vereceğim. Uyandırıp içirdiğim zaman da çok ağlıyor, sızlanıyor. Böyle sürekli ya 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 diyor, tekrar uyuyor falan. Birazcık zor geçecek gibi şu önümüzdeki iki gün falan. Doktorlarımızın ikisine de yazdım bu arada. İki tane doktora gidiyoruz biliyorsunuz. İkisi de aşağı yukarı aynı şeyleri söyledi. Sadece bir diğer doktorumuz boğazında öksürük olduğu için, kuru balgam olduğu için buhar da verdi. Buhar da kullanacağız yani. Burnu da tıkalı bu arada. Burnu tıkalı olduğu için de uyumak istemiyor olabilir. Bilmiyorum. Öyle yani. Bugün nöbetçiyim. Evet, bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.